Ben bu yaz neredeydim? Nereden bilelim ya? Size soruyorum ben bu yaz neredeydim? Şaban, söyle ben neredeydim? Vallahi Kayseri'de olabilirsiniz. Hayır. Malatya. Hayır. Gaziantep. Hmm. Kahramanmaraş. Değil oğlum bu tarafa. Edirne. Tamam. Çık dışarı. Peki hocam. <laughs> bu kadar basitmiş mi? Dur! Oh. Oradan çık. Ha. Mesela Fransa. Heh. Yürü İspanya. <laughs> ha. Geç denizi. Geçeme. <laughs> Niye? E yüzme bilmiyorum. Boğulurum hocam. <gülüyor> <gülüyor> Aptal o zaman uçağı uçağı. Ha? Nereye geldin? Nereye? Söyle bakayım. Sen söyle bakayım. Ha? Hadi. Hadi hadi. Aptal herif. Bilemedim geç yerden. <laughs>